Derlediği haberi, bu tarihimizle ilgili hatırlatmayı izledik. Şimdi başkente döneceğiz. Gündemin başka bir haberiyle ilgili bir canlı yayınımız olacak. Hükümetle memur sendikaları arasında yapılan zam pazarlığında çocuk ve aile yardımının unutulduğu ortaya çıktı. Bu durumu Memur Sen Başkanı Ahmet Gündoğdu ile konuşacağız. Kendisi Ankara stüdyomuzdan karşımızda. Sayın Gündoğdu, hoş geldiniz yayınımıza. Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Şimdi bu karışıklıkla bugün Hürriyet Gazetesi'nde de yer aldı bu konu. Her memurun bir yılda 90 lira kaybının olacağı söyleniyor. Nasıl oluştu bu durum?
Şimdi ortada bir kayıp yok. Büyük bir kazanç var ama belli çevreler bunu değersizleştirmeye çalışıyor. Ben sözlerime başlarken 30 Ağustos Zafer Bayramımızı millet olarak tebrik ediyorum. Toplu sözleşmeyi imzaladığımız günden beri komşumuz Yunanistan'da günü geçmiş gıda ürünleri indirimli satış kampanyasına döndürüldüğü, Mısır'da, Suriye'de de insanlar kimyasal silahlarla, darbelerle katledildiği bir ortamda çok fazla para şunu aldık diyerek öne çıkmayı doğrusu uygun bulmamıştık. Ama belli çevreler rakamları alt üst etmeyi, iftira atmayı seviyor. Bu haberi yapan arkadaşımızı da Vatan Gazetesi'ndeki arkadaşımız da bunun çok iyi ne olduğunu bilmesine rağmen yeniden haber yapmış. İsterseniz bunun esası ne? Ona bir girelim. Çocuk ve eş yardımı ile ilgili ise unutulan hiçbir şey yok. Aile Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, yani Kamu İşveren Heyet Başkanı ve Toplu Sözleşme Heyet Başkanı biz olarak bu çocuk, aile ve çocuk konusunu 2050 planlaması, nüfusun azalmaması, çocuk doğurmayı teşvik etmenin sadece başbakanın sözlü teşvikiyle kalmayıp annelerin çocuk, daha önce iki çocuğa kadar çok cüzi bir rakam veriyordu devlet. İki önceki toplu görüşmede çocuk sayısı sınırlamasını kaldırdık. Yani devlet iki çocuğa kadar 3-5 kuruş yardım yapıyordu. 3 çocuğu varsa para vermiyordu. Şimdi çocuk sayısı sınırlaması kalktı ama anneye, babaya, çalışana, çocuğa bununla ilgili üçlü çalışmamız devam ediyor. Çok büyük bir müjde de beraberinde gelecek. Ama bizim aldığımız rakamlar çocuk ücretini, aile ücretini, eş yardımını aratmayacak şekilde mükemmel rakamlar. Bu bugünkü haberi işte Vatan Gazetesi'nde daha önce yapan hanımefendinin o günkü iftirası 3+3 olsaydı 1,5 milyon memur.
Yani gazeteler üzerinden konuşmak yerine zaten bugün konuştuğumuz haberde Hürriyet Gazetesi'nde çıkan bir haber ama şimdi Diyorsunuz ki bu aile yardımını, çocuk yardımını da kapsayan bir anlaşma yaptık. Doğru mu anlıyorum? Yani sanıyorum 123 lira net üzerinden bir anlaşma yapıldı.
Şöyle
Değil mi Sayın Gündoğdu?
değil ama buradan Serap Hanım, buradan başlarsak ne aldığımız anlaşılmaz. Aile ve çocuk yardımı unutulan bir şey değil. Çok önem verildiği için detaylı çalışılan bir şey. Kanun boyutu var, yani meclis boyutu var. Üzerinde şu anda %80 bir noktaya geldik. Ya oradan biz aile için 10 TL 20 TL alarak değil, bunun erken emekliye ayrılması, teşvik edilmesi, doğuran anneyi, anneliğin fedakarlığının devlet tarafından görülmesi gibi çok ciddi bir proje var.
Yani ileriye dönük bunları daha geniş bir çatı altında değerlendirmek üzerine biz çalışmalarımızı yaptık diyorsunuz.
Ama burada manipüle edilen bir...
Bunu unutmuş değiliz diyorsunuz. Şöyle bir eleştiri var.
Hayır, niye
Günlerdir yazı... Buyurun.
bunu niye unutalım? Bunu bir paket olarak masaya taşıyan biziz. Hatta bir taraftan 3 çocuk tavsiyesinde bulunuyorsunuz. Ama çocuklar için verdiğiniz ücret işte 0-6 yaş arası 36 TL, 6 yaştan 18'e kadar 18 TL. Çalışan anne için bunun hiçbir teşvik edici boyutu yok. Çocuk doğurduğunda elbette bir doğum izni var. Ama onun erken emekliye ayrılması, bunun özendirilmesi gibi onlarca yanı var. Unutmadık. Unutmadığımızı bu haberi yapanlar çok iyi biliyor. Ama burada fotoğrafın büyüğüne müsaade ederseniz bir göz atmamızda fayda var. Nedir fotoğrafın büyüğü? Toplu sözleşme masasına hükümet 3+3 yüzdelik zam veya 100 TL taban aylığa zam.
3'le geldi.
100 TL taban aylığa zam 3+3'ün yanında küçük gibi gözüküyor ama taban aylığı bilenler çok iyi bilir. Emekli ikramiyesi mezara kadar katma değer üreten, gelecek yıldan itibaren zamların ona göre şekilleneceği bir zamdır. Yani şöyle söyleyeyim, eğer bu sene maaşlara %4+4 zam alsaydık, bunun taban aylığa yansıması 2000 TL maaş alan bir memurda 40 TL olacaktı. Biz 175 TL taban aylığa zam aldık ama rakamlar çarpıtılıyor derken haber yapanları rencide etmek istemiyorum ama memurların sayısı benim elimde, paylaşalım sizinle. 1628 TL ile 1750 TL arasında, yani bu en düşük memur maaşıdır bu oran, 290 bin kişi çalışıyor.
Evet.
1750 TL ile 2000 TL arasında 1 milyon kişi çalışıyor. 2000 ile 3000 TL arasında 1 milyon 120 bin kişi çalışıyor.
3000 TL ile 4000 TL arasında 240 bin, 4000'in üzeri 50 bin kişi. Bu 50 bin kişi rahatsızlar biliyorum. Onlara buradan seslenmek istiyorum.
Sadece 4000'in üzeri mi etkileniyor?
Son 3 yılda size
Ahmet Bey, şunu sormak istiyorum. Örneğin 16 yıllık bir doktorun, sanıyorum 2700 lira üzerinde maaş alan 16 yıllık bir doktorun 2 yılda 1800 küsür lira ya da bir başkomiserin yine 2 yılda 1800 küsür lira, pardon özür diliyorum 1200 liraya yakın bir toplam kaybı olacağı bilgisi yanlış bir bilgi mi?
başkomiserin böyle bir kaybı yok. Abi peki onu rakamlarla vereyim o zaman. Başkomiserin böyle bir kaybı yok. Doktora biz geçen yıl 1500 TL'sini taban aylığa yansıttık. Doktor, hemşire, ebe, sağlık çalışanlarının da en düşüğü 330 TL, en yükseği 1200 TL döner sermaye ile bunu geçen yıl verdirdik.
Önümüzdeki yıllar içinde bu korunabilecek mi?
Anlayamadıkları şey bu. Memur
Bu kaygıları neden peki? Yani bu kişilerin bu kaybı olduğu yönündeki kaygısı asılsız mı?
elbette, elbette doktorun zaten geliri elbette ben o zaman rakamlarla vereyim. 1628 TL maaş alan bir kardeşimize 3+3 verilseydi bir yılda eline 890 TL geçecekti. Birinci 6 ay 49 TL, ikinci 6 ay bunun iki katı. Şimdi 1476 TL alıyor. Emekli ikramiyesi 5250 TL artıyor. Emekli maaşı 146 TL artarak devam ediyor. 2000 TL maaş alan bir arkadaş 360 birinci 6 ay, 722. 6 ay 1190 TL alacaktı. Şimdi 1476 TL alıyor. Habere konu olan 2300 TL'yi vereyim. 818 414 toplam 1244 TL alacaktı. 2300 TL maaş alan şimdi 1476 TL alıyor. Emekli ikramiyesi ve emekli maaşının artışı da ilave. Şunu söylüyorum. Zaten çalışanların %86'sı 2700 TL'nin altında maaş alıyor. Maaşı olmayan memur nasıl zarar eder?
Zaten çoğunluk.
Bu nasıl mantık?
Peki lafınızı bölüyorum, kusura bakmayın lütfen, süreyi hızlıca hemen değerlendirelim de kusura bakmayın. Yani 1,5 milyon memurun bundan karlı çıkmadığı, birkaç yıl içinde de zararının artacağı eleştirisi haksız mı? Sizin yaptığınız bu anlaşma bütün memurların hepsini kapsıyor ve hepsinin çıkarını karşılayacak bir anlaşma mı?
Evet.
Özetle onu birkaç cümleyle son olarak alabilir miyim Sayın Gündoğdu?
50 bin, 4000 TL'nin üzerinde maaş alan 50 bin kardeşimizin maaşı yüzdelik zam olsaydı daha yüksek olacaktı. Emekli ve memurlarla birlikte 4 milyon 450 bin arkadaşımız kar ediyor. Çünkü taban aylık gelecek yıllarda katlanarak devam eden şeydir. Şunun altını çizeyim.
Taban aylık 78 yılında başlamış, 78'den 2013'e 1027 TL'ye çıkmış. Biz bu sene 1202, 175 TL artırdık. Hükümetin verdiğinin altına mı imza atıldı? İstirham ediyorum, şunu söyleyeyim. Hükümetin verdiği öneri 5 milyar TL'dir toplam. Aldığımız 8.3 milyar TL, yani %61 artış var.
Evet.
Hükümetin son gün teklifi 100 TL taban aylığa zam, ertesi gün %75 artırarak 175'e çıkardık.
Evet.
Öğretmene 40 artı 40 TL idi. 75 artı 75 de %87,5 artırdık. 4C'liye %233 artırdık.
Evet.
Konfederasyonlar çok iyi bilir. Biz geçmişte 10 TL, 20 TL taban aylığa zam verin diye yalvarıyorduk. Taban aylık tarihinin en muhteşem zammını aldık. Bugün ortalama bir memura en az %14 zam gelmiştir. Öğretmen için bu %20'dir. 4C'li için %48'dir. Bir yıl sonraki artışlar başladığında müsteşarın da hizmetlinin de maaşı bu 175 TL'nin eklendiği taban aylığa göre çarpılacak. Emekli ikramiyesi bir günde 31 Aralık 1 Ocak 5250 TL artıyor. Emekli maaşı da her emekli için 146 TL net.
Evet.
Bir cümle daha söylüyorum.
Lütfen son olarak.
175 TL aldık. Hükümete maliyeti 210 TL'dir. Bize onun dahil olduğu rakam 187 TL'dir. Biraz mali konulardan anlayanlar buna baksın lütfen.
Ahmet Gündoğdu, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.